ASELSAN radar teknolojileri konusunda geçmişte yaptığı yatırımları, stratejik problem çözme yaklaşımlarını ve modüler ürün geliştirme yaklaşımlarını bugün ürünler olarak sunmaya başladı. Çok farklı radar imal ediyoruz, üretiyoruz, tasarlıyoruz. Bunlar farklı frekanslarda, her bir frekansın kendine göre bir şeyi olabiliyor, kısıtı olabiliyor ya da tasarımsal avantajı, dezavantajı olabiliyor. Radar farklı teknolojiler ve üretim teknolojileriyle de üretilebiliyor. Yani Batı'nın farklı bir teknolojisi var, işte Doğu blokunun farklı bir teknolojisi var. ASELSAN her iki konuda da bizim avantajımız şu, hani sahada şeye gittiğimizde biz dost ve müttefik ülkelerde çeşitli modernizasyon konularını veya projeleri konuştuğumuzda veya yeni bir ürün geliştirdiğimizde biliyorlar ki biz hem Doğu hem Batı ürünlerine bir şekilde aşinayız. Ürünlerimizi farklı konfigürasyonlarda başka bir ürüne dönüştürebiliyoruz ya da bu modernizasyonu hızlıca yapabiliyoruz. İşte Körfez ülkelerindeki birçok iş geliştirme faaliyetimizde bu beceriden şey yapılabiliyor, karşılanabiliyor. Bizim bu sene radarlar anlamında özellikle 2021 yılı sonunda inanılmaz bir yelpazede ürün teslimimiz olacak. İşte EİRS şu anda testte, sahada. Bunu çok paylaşmadık ama çok uzun mesafelerden tespitleri, sağlıklı tespitlerinin yaptığını biz gözlemledik. Henüz paylaşamıyoruz bunları. Silah tespit radarımız, işte acar radarlarımız var biliyorsunuz. Çok fonksiyonel, ihtarlarda kullanılıyor. Bunları geliştiriyoruz. İhtiyaca binaen yeni tehditlerin işte kütüphaneye eklenmesi, dönüş hızları, çıkış güçlerinin artırılması vesaire canlı programlar bunlar. Hava savunma sistemlerinde kullandığımız radarlar, bunların hepsi ayrı ayrı aileler. AESA teknolojisi çok ayrı bir teknoloji. O AESA teknolojisinde de yine modüler yapıyla gerek kendini yani daha evvel yaptığımız çalışmalarla ispatlamış ve bu teknolojiye hakim olduğumuzu gösteriyoruz ama burada esas olan bunu yurt dışına da şey yapabilmek, pazarlayabilmek, satabilmek, yurt dışında da maliyet etkin çözümler oluşturabilmek. Gayretleri arkadaşlarımın aslında bunların hem hacimlerini küçültmek hem maliyet etkin hale getirmek. Teknolojik olarak biz Allah'a çok şükür sınırımız, sıkıntımız yok. Yani durarak çalışan radarlarda yapabiliyoruz, dönerek çalışan radarlarda yapabiliyoruz. Evet, teşekkürler.